Teknofest'te birbirinden ilginç buluşlar da tabii ön plana çıkıyor. Onlardan bir tanesi de İstanbulensis Robotik takımıyla katılan Sultanbeyli ekibinin e, buluşu. Yarışlara insansız sualtı aracıyla damga vurdular.
Projeler hazırlandı, ürünler tasarlanarak festivaldeki yerini aldı. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Teknofest'te ilgi yoğundu. Festivalde birçok ilden yüzlerce belediye yer aldı. Festivalde Sultanbeyli Belediyesi Bilim ve Teknoloji Merkezi'nden üç grup boy gösterdi. Belediyenin İstanbul Ensis Robotik adlı çalışmasıyla yarışan takımı iki bin yirmi bir Teknofest'te finale kalma başarısı gösterdi. Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin, Bilim ve Teknoloji Merkezi'ni ziyaret ederek festivaldeki atmosferi yerinde inceledi. Belediyenin iki bin on dokuz yılında açtığı Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde yirmi beş bin gencin eğitim aldığını belirtti.
Şu an İstanbul Ensis Robotik takımı insansız su altı aracıyla finale kaldı. İnşallah onlardan da ve diğer takımlarımızdan da büyük başarı bekliyoruz.